Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Sami arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sesimi değiştireceğim daha. Arkadaşlar o videolarımda sesim farklı çıkacaktır. Arkadaşlar şimdi sizlerle Boralo V Nisan modu V beş yaptım arkadaşlar. Bakın. Bakın. Şimşek. Arkadaşlar toplarını yapamadım. Uçuruyor. Word konuşması. Kırıyorum ha. Clear yaptım. Buradan devam edelim. Düz veriyor. Arkadaşlar durun. Yeri bulmam lazım hemen. Hemen arkadaşlar. Durun ya. Arkadaşlar. Ha buldum. Bilemeyeceğim arkadaşlar. Bakın. Bunlar da işe yaramıyor. Bunları koyalım. Player çek. Cama sıfır. Buradan alırım. Yoldan masası şimşek tabi Pilote yazdım. Bu da şimşek çarpıyor, uçuruyor evrim. Şey at, atıyor. Umarım arkadaşlar. Biraz sesimi kalınlaştıracağım. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar sesimi kalınlaştırdım. Bakın diyor asası. Oo bak bu da çok hızlı yiyor. Taş bizi taş yapıyor. Düzelttim arkadaşlar bunu yani. Özel videomda biliyorsunuz.
Dur arkadaşlar, özel videomda biliyorsunuz. Arkadaşlar e, Taylis on beş kırk beş var. Dondurmuyor. Bu da kırık. Mob var. Arkadaşlar yaksak mod çok iyi yani. Ben ilk defa böyle mod yaptım. Şeyimin kılıncı çalışmaz. Duvar çalışıyor. Ee, bunlar çalışmıyor. Clear envanter. Ha, bu da kırıyor ama bize void şey yapıyor. Bakın on iki orada void var ama on iki mi yapıyor? Arkadaşlar yaz blokları niye koymadım çünkü ee, zaman yetmedi. Bizi toprak yapıyor. Bu elle ekos arkosuna iş, o da iş, bir şey yaramıyor arkadaşlar. Alalım. Arkadaşlar mod çok iyi oldu. Ben beğendim. Dur. Hasar veriyor. Bakın. Bu hasar veriyor. Burada çalışmıyor. Burada çalışıyor ama. Bakın. Baba şeyi oluşturuyor. Bu e, ne yaptı bilmiyorum ama. Bakın. Aa bak en havalarına geldik. Arkadaşlar en havalarına geldik. Şu anda en havalarındayız. Hasar veriyorum. Bize düzeltelim. Şimşek. Çalışıyor. Kanlı yağmur. Şimşek. Arkadaşlar birazdan da silahlar giyeceğim. Bir Clayer çekiyorum. Clayer A. Hazır.
Bu da öyle. Bu da öyle. Bir tane Claire çekiyor. Hemen Claire arkadaşlar. Arkadaşlar ben hoşlanmamış olabilir. Like atıp abone olmayabilirsiniz ama yani bu iyi buralı videoları yapıyorum. Düz geliyor bize. Karanlık. Bunu düz video. Slayer. Arkadaşlar efektimi de sileceğim. Efekt. Efektimi de sildim. Redma, Redma beş var. Redma, Redma, Redma idi mi? Redma beş var. Redma var. Claire çek. Arkadaşlar ahırda çok iyi. Ahır çok iyi. Bunlar da gördünüz orada. Chris kolu, Kevin kolu, Chris'in kolu, Kevin'in kolu, bir de Bobby'nin kolu. Arkadaşlar Chris'in kolu çok iyi oldu. Bobby'nin de çok iyi oldu. Kevin'in biraz. Bunu gördünüz zaten. Buz. Bakın. Buz oldum. Arkadaşlar en yaktasına geldik. Bu da en iyisi. Can veriyor. Oğlum bakın. Cennet yetişiyor. Ama havada kalıyorum. Ama hareketi yapıyorum. Oh, hemen kurtaralım kendimizi. Neyse. Şimşek. Yardırım arkadaşlar. Clay, bunu da koyayım. Yerine koyacağım bunu. Arkadaşlar arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Özünüzden muhatap olun.